Hayatım yalandan, ay ay ay. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayatım yalandan, oy oy oy. Boşuna mı çektik dertleri? Senin yüzünden topladım her şeyi. Masaya meze ettim dertleri. Ağlarım, gülerim, sızlarım. Dertli çalar sazım, dertli dertli. Dertli bir kuş gibiydim o. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayatım yalandan, oy oy oy. Hayat seni yudum yudum içeceğim bak <laughs> Ne oldu kızım, şarkımı beğendin mi? Dararan da da dan tan tan. Havuzun sesi benim sesimden daha güzeldir ya. Dın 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 dın.